Merhaba arkadaşlar, ben Metin Gültekin. 005 ürünlerle bulduğumuz, daha önce bulduğumuz videolarımızda olan bir mezarın kaç metre derinlikte olduğunu tespit edeceğiz nasip olursa. Ürünlerimiz 005 ürünlerdir. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi, sertifikası ile gelir. Faturalı gelir ürünlerimiz. Daha önce de söylemiştik. Artı sağ el, eksi sol elle çubuklarımızı tutuyoruz. Yarım arşın kavramı, 50 noktası daha önce de belirttiğimiz gibi videolarımızda kullanma kılavuzunda hepsini belirttik arkadaşlar. Hani nasıl tuttur, nasıl yürünür hepsini belirtmiştik. Tekrardan şu anda bir mezarın kaç metre derinlikte olduğunu tespit etmeye çalışacağız beraber. Daha önce baktığımız mezarın şu anda bir mezar, gördüğünüz gibi bir mezar. Arkadaşlar mezardan içeri girerken biliyorsunuz sağa sola açılır. Ve mezardan içeriye adımımızı attık, çubuklar göğsümüze kapanır. Bu birinci aşama. Göğsümüze kapalı. Göğsümüze kapalı şekilde yürümeye devam ederiz arkadaşlar. Bir adım atarız normalde, iki adım atarız, üç adım atarız. Dördüncü adımda çubuklar normale döndü. Burnumuzun ucuna döndü, affedersiniz. Döndüğü zaman yani bu açtığı ile ilk kapandığı ile ilk açtığı nokta arası derinliktir arkadaşlar. Kaç adım gittik? 4 adım. Bir adım 60 santimdir. Unutmayın, bir adım 1 metre değil. Bir adım 60 santimdir. Yani 6 kere 4, 6 kere 4 10, 12, 2 metre 40 santim aşağıda olduğunu, bu mezarın 2 metre 40 santim aşağıda olduğunu bu şekilde tespit ediyoruz arkadaşlar. Ürünlerimiz 005'tir. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederiz.